Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu güzel modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım sizlere. Öncesinde kanalıma abone olmak ücretsizdir. Zili de tüm olarak aktifleştirirseniz yeni videolarımdan anında haberdar olursunuz. Bana destek olmak için de videomun altından beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Şimdi modelimi beğenen, arzu eden arkadaşlarımız için yapım aşamasına hemen geçelim. Gül kurusu düz yazmam var elimde. Bu modelimi bu yazmamın üstünde çalışacağım. Zürafasını yine kendi renginden çektim. Şimdi modelimize hemen başlayalım. Yeşil ipimi iğneme geçirdim. Arkadan tutuyorum ipimi. Zürafamdan iğnemi geçirerek ilk düğümümü atıyorum. Arada bir tane zürafa bırakıyorum. İkinci zürafama tekrar iğnemi batarak buraya bir tane yuva oluşturuyorum. 8 tane pırpır sığacak şekilde. Tekrar yuvamdan iğnemi batıyorum. Tekli ipim önden, çiftli ipim arkadan, en başa düğümümü atıyorum. Şimdi 8 tane buraya orta boyda pırpır yapacağız. Modelin daha büyük olmasını istiyorsanız pırpırlarınızı daha büyük tutabilirsiniz. Bu şekilde pırpırlarımızı 8'e tamamlayalım. Yuvama 8 tane pırpırımı yaptım. Şimdi yuvamın hemen yanındaki zürafama iğnemi batıyorum. Oraya düğümümü atıyorum. Şimdi burada 10 tane zürafa çekeceğiz. Boş zürafa çekeceğiz. 10. zürafadan sonra ara modelimi yapacağım. Ben o ara modelimi sadece yeşil kullandım. Üstüne hiçbir renk kullanmadım. Siz istediğiniz ara modeli koyabilirsiniz arasına. Bu modeli ben çok yakıştırdım. Arzuya göre dilediğiniz gibi yapabilirsiniz siz de.
Şöyle kesmeden ara modelimi göstermek istiyorum. Hemen sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. zürafamı da yapıyorum. Aynı battığım zürafaya tekrar batarak burayı bir tane yine yuvamıza yaptığımız kadar şu boylarda pırpır burayı da yapıyoruz. Tekrar pırpırıma batıyorum. Tepesine düğümümü attım. Buraya küçük iki tane pırpır yapıyorum yine. Şimdi aynı zürafama tekrar iğnemi batarak dibine geri iniyorum. Şimdi bir tane modelimi yaptım. Arasında hemen yanındaki zürafaya batıyorum. Bu arada 5 tane yine boş zürafa geçiyorum. Tekrar yine modelimi yapacağım. Hemen ikinciyi de göstereyim. Üçüncüyü kamera arkasında ilerlerim. 1, 2, 3, 4, 5. boş zürafamı da çektim. Yine pırpırımı yapıyorum. Pırpırıma batarak üstüne düğümümü atıyorum. Buraya yine iki tane pırpırımızı yapıyoruz. Ara modelimizi bu şekilde ilerledim. Ben 3 tane yapacağım. Siz yine dilediğiniz gibi 4'e 5'e de çıkartabilirsiniz. Üçüncü ara modelimi de yaptım. Şimdi yanındaki zürafaya tekrar batıyorum. Burada yine 10 tane boş zürafa geçeceğim. Sonra tekrar modelimi yapmaya başlayacağım. Dediğim gibi ben 3 tane yeşil ara model yaptım. Siz arayı kısa bulursanız eğer 4'e 5'e de çıkartabilir ya da farklı bir ara model koyabilirsiniz arasına. Renk de kullanabilirsiniz. Sadece şu yeşilleri yapıp üst pırpırlarını farklı renkte yapabilirsiniz. Hemen ikinciyi de göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
9 ve 10. 10. zürafamı da yaptım. Arada yine bir tane zürafa bırakıp ikinci zürafaya iğnemi batıyorum. Burada yuvamı oluşturuyorum. Yuvama tekrar iğnemi batarak en başa geri dönüyorum. Yine buraya 8 tane pırpırımızı yapacağız. Beraber yapalım pırpırlarımızı. Şimdi hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. pırpırımı da yapıyorum. Yuvamı oluşturuyorum. Yine aşağıya iniyorum. Yanındaki zürafaya düğümümü atarak buradan böyle devam ediyorum. Yine 10 tane zürafa çekiyorum. 10 zürafa çektikten sonra ara modelimi tekrar yapmaya başlıyorum. Şimdi üst modelimize geçebiliriz. Şimdi farklı renkte ipimi iğneme bağladım. Üst modelimizi yapacağız. İpimi önden tutacağım. Fazlalık ipimi şöyle önden tutuyorum. İlk yaptığım pırpırıma iğneme batarak tekli ipim önden, çiftli ipim arkadan düğümümü atıyorum. Fazlalık ipim sağa bakmış oldu. Bunu buraya gizleyeceğim. Bununla ilerleyeceğim. Şimdi battığım zürafaya tekrar, battığım pırpıra tekrar iğneme batıyorum. Buraya küçük pırpır yapıyorum. Pırpırıma iğnemi tekrar batıyorum. Tepesine düğümümü atıp yeşil pırpırıma tekrar geri iniyorum.
Yani katlı sinek kanadı yapmış olacağız. Tekrar yaptığım sinek kanadımın tepesine düğümümü atıyorum. Buraya iki tane küçük pırpır yapıyorum. Eğer eliniz bol yapmaya alışkınsa bu yeşil yapmış olduğum yeşil 8 tane pırpırımı siz 7'ye düşürebilirsiniz. Hemen yanındaki yeşil pırpırıma tekrar geçiyorum. Pardon. 2 tane küçük pırpırımı yaptım tepesine. Tekrar yeşil ilk pırpırıma tekrar dibine geri iniyorum. Dibine geri indim. Üst modelimi bu şekilde her pırpırımın üstüne aynısından yapacağız. İkinci yeşil pırpırıma geçtim. Oraya düğümümü atıyorum. Yine aynı şekilde oraya da pırpırımı yapıyorum. Pırpırıma tekrar iğnemi batarak tepesine düğümümü atıyorum. Yine dibine inerek sinek kanadı yapmış oldum. Yine sinek kanadımın tepesine iğnemi batıyorum. Buraya iki tane küçük pırpırımı yapıyorum. İpimi büyük koparmışım arkadaşlar. Göstermekte zorluk çektim. Şöyle iki tane de pırpırımızı yapalım. Modelimiz meydana çıksın.
Şimdi pırpırımı yaptım. Yine dibine yeşil pırpırıma geri iniyorum. Üst modelimiz bu şekilde. Biraz karışık anlattım. Kelimeleri yutuyorum arkadaşlar. Hemen bir tane daha şöyle göstereyim. Yeşil pırpırıma geçtim. İğnemi oraya batıyorum. Fazlalık ipim normalde elime dolanmıyor. Burada. Üçüncü yeşilime düğümümü attım. Pırpırımı yapıyorum. Pırpırıma iğnemi batarak tepesine düğümümü attım. Tekrar dibine geri indim. Yine tepesine düğümümüzü atalım. İki tane küçük pırpırımı da yapayım. Şimdi dibine geri inelim. Evet. Bu şekilde her pırpırımızın üstüne bu modeli böyle devam edeceğiz. 7 tane yaptım arkadaşlar. Son modelimi de beraber yapalım 8.'yi. Bitimini de göstermiş olayım. Videomu bitireyim. Son yeşil pırpırıma geçtim. Burada fazlalık ipimizi kesebiliriz. Yeterince elime dolandı zaten. Fazlalık ipi bırakmamdaki amaç şu başta, yani şurada kesim izinin olmaması. Ne kadar dikkat etsek de dibinden, çok dibinden kesince de düğümümüz atabilir. Sebebi o. Siz dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Sonuncu modelimi de yapayım. Bitmişini birlikte görelim.
İki tane pırpırımı yaptım. Dibime iki düğüm atarak dibime geri iniyorum. Düğümümüzü de sıkıştıralım. Modelimiz bu şekilde. İpimizi de keselim. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Diğer farklı rengimi göstermeyeceğim. Bitmişi var zaten. Onu göstereceğim. Yapılışını aynısını zaten gösterdim. Modelimizin aynısını farklı renkte buraya da yapmış olacağız. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Ben diğerini kendi renginden yaptım. Yazmamın kendi renginden. Siz ister krem, mor, lila kullanabilirsiniz. Onlar da çok güzel açar. Ben çok canlı renk kullanmadım bunlarda. Şöyle bitmişini göstereyim. Siz de modelimi beğendiyseniz videomun altından beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.